Ey peygamber övgüsüne namzet yiğitlerim! Ey benim kahraman ordum! Gayrı şafak sökmüş, tan atmıştır.
Mehmed artık Fatih Sultan Mehmed oldu.
Teslim olmaktan başka çaremiz yok.
Siz bu şehrin mega düküsünüz.
Her şey bitti.
Gel! Batıl zayi olmuş, Türk'ün fetihler çağı başlamıştır.
Babam Konstantiniyye'yi fethetmiş.
Elbet şehitlerin hesabı sorulur.
Onun nefesi susarsa susmayacak. O Çandarlı sultanım.
Yolun sonuna geldin Notaras.
Destur Sultan Mehmet Han Hazretleri.
O zalimin oturduğu taht, kılıcınızın hakkı olarak sizindir sultanım.
Ti sto cercando adesso, Roma.
Mehmed, Fetihler Sultanı bugün T R T bir'de.